Şimdi teknoloji işbirliği yaparken biz bir Amerikalı yatırımcıyla birlikte aslında bir girişim yaptık. Ortak bir şirket kurduk yurt dışında. Bu teknoloji üzerine bir şirket. Ayrıca aynı Amerikalı yatırımcıyla Avrupa'daki tek mobil işletim üreticisine birlikte iştirak ettik. Birlikte o şirketin hisselerini aldık. Ve aslında o mobil işletim sistemli bir ürünü yapıp da şu anda Avrupa'da 2000 adet kadar da sattık. Şimdi aynı paralelde yani benim için şu anda Reeder'ın hedefi şu olmalı. BYD, BioNTech, Horizon Robotics seviyesindeki global teknoloji firmalarına yatırım yapan Amerikalı bir stratejik ortağı alıp Reeder içeriye, bir de old school, yani böyle gerçekten eski zamanların aklıyla bir yatırımcı, gerçek bir stratejik ortak olarak Türkiye'ye getirebilirse, işte o zaman Reeder'ın gerçek ivmelenmesini, gerçek potansiyelini bizim Türkiye'deki İMKB'deki yatırımcıya gösterme ödevimiz ya da görevimiz olur diye düşünüyorum.